Selamun aleyküm canlarım. Derin Sorulara Cevaplar serimizin 5. bölümündeyiz. Bugünkü konumuz susmayı seçenler. Gerçeği bilenler neden konuşmaz? Bazen susarsın çünkü anlatmanın faydası yoktur. Çünkü herkes konuşur ama çok azı duyar. Ve sen artık kelimeleri değil sessizliği tercih edersin. İbnül Arabi'ye göre hakikati bilenlerin en büyük işareti çok konuşmamalarıdır. Çünkü hakikat her yere sığmaz, herkese anlatılmaz ve her yüreğe inmez. Söz bilgiyi taşır ama susmak sırrı saklar. Gerçek bilgiye ulaşanlar sessizliği bilirler. Çünkü onlar artık bilmek için değil, olmak için yaşarlar. İbnül Arabi şöyle der: Arif kişi bildiğiyle konuşmaz, bildiğini yaşar. Bu yüzden bazı insanlar sana çok şey öğretir ama tek kelime bile etmez. Çünkü onların varlığı zaten bir hitap gibidir. Susmak acizlik değil, bilgeliğin ve saygının sesidir. Allah'ın sırrını herkesin önüne dökmemek emanete sadakattir. Kur'an'da Hazreti Meryem'in dilinden şöyle bir emir gelir. Ben Rahman'a oruç adadım. Artık bugün kimseyle konuşmayacağım. Meryem suresinde geçer. Buradaki oruç sadece yememek değil, susmak üzerinedir. Çünkü bazen en derin ibadet sessiz kalmaktır. Peki suskunluk neyi getirir? Derinlik getirir, duyuşu artırır, kalbin içine sığınmayı sağlar. Çünkü konuşan ağız susunca konuşan kalp duymaya başlar. İbnül Arabi'ye göre Allah dostları sadece dilini değil, iç dünyasını da suskun tutar. Onlar başkalarının bakamadığı yere bakar. Ama bunu yüksek sesle ilan etmezler. Çünkü bilirler ki hakikat pazara çıkarılmaz. Ve hakikat önce içte yaşanır. Yaşamayanın sözünde ağırlık olmaz. Susmak bazen bir emanettir, bazen bir merhamettir, bazen de bir teslimiyettir. Çünkü anlatsan da anlaşılmaz, konuşsan da yanlış yorumlanır ve sen sessiz kalmayı seçersin. Çünkü artık sesinle değil, halinle konuşmak istersin.
Peki suskunluğun içinde ne saklıdır? Hikmet saklıdır, derinlik saklıdır, Allah'ın sırları saklıdır. İbnülarabi suskunların kalbine şöyle seslenir. Sükût edenin kalbi hakikatle dolar. Çünkü kalabalıkta hakkı duymak zordur. O halde susanlara yargıyla değil dikkatle bak. Çünkü bazen bir suskunluk bin kelimeden daha derindir. Suskunluk bazılarına göre korkaktır. Ama ariflere göre koruyucudur. Çünkü hakikat sessizlikte büyür. Herkes konuşur ama hakikati bilenler konuşmaz. Çünkü onlar sesle değil sırla konuşur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videom kalbinize dokunduysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Esselam.